GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan ARES Tersanesi, insansız deniz araçlarında yeni konseptler geliştirmeye devam ediyor. İlk insansız deniz aracı Ulak'la lazer güdümlü füze atışlarını başarıyla gerçekleştiren firma, şimdi de ilk insansız denizaltı savunma harbi aracı üretmeye hazırlanıyor. Firma, daha küçük denizaltıların veya sabotaj amaçlı limanlara ve kritik üslere giren dalgıçların tehdit unsurlarını bertaraf edecek olan denizaltı savunma harbi botu tasarladı. Meteksan Savunma ile ortak geliştirilen denizaltı savunma harbi aracının iki bin yirmi bir yılı içerisinde inşasının tamamlanması hedefleniyor. İnsansız deniz araçlarının üretiminde ve tasarımında yerlilik oranı yüzde doksan seviyesine çekilirken, kullanılan silah sistemleri ise tamamen yerli imkanlarla üretiliyor. Tersane ayrıca su üstü harbi botları için Ekim'de üretime başlayacak ve seri imalata geçtikten sonra senede elli insansız deniz aracını üretebilecek.